Arkadaşlar ben Batuhan, bugün sizlerle beraber yeni bir, yani seri değil bu. Bu gerçekten bir seri değil. Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Ee, şey arkadaşlar ben şey yapmayı üşendim, evet. Burada koyun var. Ben madene gittim bu bölümde. Ha, bu bölümde dediğim yani şeyde bu. Evet bölümde. Aa, kafam karıştı arkadaşlar. Madene gittim. Elmas bir de redstone buldum. Bir de demir her türlü. Bakın burada elmas, diamond. Ondan sonra redstone'larım nerede lan benim? Burada arkadaşlar redstone'lar. Taş, ondan sonra ben burada geliştim. Baya anam pardon. Ben burada geliştim. Burada şimdi demirler pişiyor. E, camları koyacağım arkadaşlar şimdi. bir, iki, üç tane cam. Baltam nerede? Benim baltamı da alayım. Şuraya koyayım. Bir camı buraya. Diğer camı buraya. Öbür camı da buraya koyalım. Yok ya, o camı oraya değil. Şu şöyle yukarı koyalım. Arkadaşlar. Çat. Tamam. Şimdi evimiz güzel. Ee, bakalım bakalım. Evet. Uyuyalım. Anam, kömür bitti herhalde. Evet evet kömür. Evet, dört tane de burada dursun o zaman. otuz iki tane olmuş. Ben kendime bir set yapayım. Bir arkadaşlar burada on dört tane var. Burada kırk bir tane falan oluyor. Bakın. kırk altı hatta. Evet arkadaşlar ben bir set yapayım. Yaptım. Setimi yaptım arkadaşlar. Şimdi uyuyabilirim. Yakında arkadaşlar zengin fakir gelecek. Şunları da koyalım buraya. Tamam. Şimdi ne yapalım? Madene gittik. Ağaç keselim mi? Keselim hadi. Ağaç keselim. Baltamı da alayım. Arkadaşlar yakında Shadow Fight gelecek. En yakın bir yerde, müsait olduğum yerlerde gelecek arkadaşlar. Evet, o zaman bu bölümü burada bitirelim mi? Hayır. Çünkü daha ne kadar olmuş? üç dakika falan olmuş. Evet, ben bunu bir beş dakikaya gelirim tabi depolama yeterse arkadaşlar. Arkadaşlar depolama yetmeyebilir. Korkuyorum bak, rezil oluyorum. Onunu çık lan. Gel.
Gidelim. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde buraya gideriz biz. Olur, tamam gideriz. Bir dahaki bölümde buraya gideriz. Ne yapalım? Evet evet şimdi gidelim biraz. Dolaşalım orada ne var ne yok. Ağaç da kestik. Çok güzel oldu. İlmeği illa diamondlarımı alıyorum. Sen gel, sen gel. Sen gel. Sen illaki geleceksin. Ondan sonra sen gel. Sen, sen, bir de sen. Tamam yeter. Hadi bir bakalım şu madene. Neredeydi orası? Ha şurada hemen. Şurada. Gördüğünüz gibi burada hemen. Hadi gidelim. Aa. Ha arkadaşlar ben buraya gitmiştim, hatırladım. Burada hiçbir şey yok. Bakın hatta burada meşaleler de var. Bir şey yokmuş. Oğlum neredesiniz lan? What? O ananı evi kaybettik iki dakikalık yolda. Tamam şurada. Tamam arkadaşlar, o zaman bu bölümün de burada sonuna geldik. İkinci bölümde şey e, bir madene daha gideceğiz yakında. Hoşçakalın. Herkese.